Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Portakal tabi öğreneceğiz. Bu diğer mi tabi portakal? Diğerini her, her tabi öğreniyorum buyum ama işerseniz daha güzel oluyor. Bazen kısa çekiyorum bu. Kuzu çekmeyeyim tabi. Şimdi işte parayı öğreniyoruz ya. İşte işte öğrendiğimiz şimdi şey bize iyi geliyor. Acı bize ve de bize. Değil mi tabii?
İçsene anneciğim artık.
İşte.
Şimdi arkadaşlarına ne kadar hızlı bitirdiğini göster hadi.
Hayır olmaz. Güle güle. Arkadaşlar. Kanalıma kanalıma abone olmayı unutmayın.